Arkadaşlar merhabalar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir, durumunuz iyidir. Biz çok iyiyiz. Pablo, Allah'ım. Pablo yine bir rüya gördü. Arkadaşlar bugün yine tekrardan Demet Hanım'ın çiftliğindeyiz. <laughs> Bugün iki tane farklı konumuz var ve iki tane farklı video içeriğiyle birlikte karşınızda olacağım. Tabii parti parti şeklinde, part part şeklinde yayınlayacağım bunları. Sizlerin beğenisini sunuyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dilerseniz yavaştan şöyle ahırımıza doğru geçelim. Şöyle. Hocam. Bazı detaylar gerçekten çok göz alıcı. Şöyle. Buralar biraz dağınık. Aha. Aha. Evet, genelde zaten at çiftliklerinde bizim orada da var ya, bir sürü kedi var. Kedi var, köpek var, kuş var. <laughs> Anladın mı? Böyle ama bu kadar at yok. Arkadaşlar yine tekrardan Demet Hanım'ın çiftliğindeyiz. Bahsettiğim gibi videonun girişinde de bugün Altay'dan sonra belki hemen hemen Altay'la aynı olabilir. Benim için en değerli atlardan biri olan Şampiyon, yani TJK'sı Kartal Bey'i tanıtacağız. Nacizane Şampiyon kimdir, nedir, neyin nesidir? Huyu, ahlakı, yapısı nasıldır? Şu anda da ot diyor normalde. Aslında çok rahatsız etmemiz de doğru değil ama böyle çok Şampiyon seni fazla yormadan oğlum şöyle ben içeriye dahi girmeden buradan seni anlatmaya çalışacağım baba. Evet. Arkadaşlar Şampiyon TJK'sı bahsettiğim gibi Kartal Bey. Geçenki videomuzda da zaten bahsetmiştik. Yine bahsetmiş olayım. Şampiyon benim gözümde huy, ahlak ve yapı olarak tek bir eksiği var. O da konuşamıyor. Yani onun dışında yapısı, doluluğu, insanlarla olan diyaloğu, ilişkisi gerçekten çok üst seviyede. Şampiyon al aygır bir tay. At daha doğrusu artık taylık zamanından çıktı. Hocam şu an yaşı kaç? 9 olması lazım. Altay'la çünkü arasında bir yaş var. Onun yanı sıra Şampiyon binek de arkadaşlar kesinlikle 3 yaşındaki çocuğu da farklı. Orta düzeydeki biniciye farklı, profesyonel düzeydeki biniciye farklı. Aslında atların hemen hemen tamamında bu algı var ama şampiyonda bu bir tık daha fazla. Yani o üstüne daha yeni oturmaya başlamış bir bebeği bindirin. Ondaki sergilediği reaksiyon da yani incitmeden adımlarını ona göre atar, sakin. Mesela bakın şu an ne yaptığımızın ne ettiğimizin farkında. Şu an Bir uzun zamandır da görüşmüyoruz. Zannediyorum ki onun da birazcık tedirginliği var. Dediğim gibi üstünde bebek de binse ona farklı bir reaksiyon sergiliyor. Çocuk binse daha farklı. Hatta şöyle profesyonel birisi üstünde, yani yanında çocuğuyla birlikte mesela öyle zamanlarımız da oldu. Biz biniş yaptık. Onda bile gerçekten çok sakin, ruh hali çok başka bir durum. Yani bu her atta olan bir özellik, bir davranış, bir tutum değil. Arkadaşlar Altay, ana Altay diyeceğim lan. Arkadaşlar şampiyon özellikle vücut yapısı ve kas yapısı olarak da aslında yani Araplarda gerçekten ender görülen bir yapıya da sahip. İşte. Gel hele bir. Gel bir. Az bir gel lan buraya bir. <laughs> Şapu. <laughs> Gel. Aynı zamanda fiziki olarak yani hastalık babında da maşallah subhanallah diyeyim de yani hastalanma olasılığı falan çok düşük. Soğuğa sıcağa, yoğun antrenmanlara oldukça dayanıklı. Hatta mesela burada geçen sene değil, 2022 olması lazım, evet, bu yılla beraber tam 3 sene önce bir mahalli yarışlara katılmıştı. Orada da mesela 4. oldu Harput'un 1. olduğu yarışta. Hız olarak da hatta Harput'u da gösterelim aynen hocam. Size zahmet. Bekle, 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 bekle. Çıkma, çıkma, çıkma. Evet, Harput'la birlikte bizim derece alan atlarımızdan birisi. Yine bir diğer önemli bahsetmem gereken konu arkadaşlar, şampiyon binicisiyle, yani gerçi bu da aslında diğer bütün atlar için öngörülen bir durum ama şampiyon binicisiyle gerçekten çok duygusal bağı biraz daha üst seviyede olan bir at. Yani sevdiği binicisine en üst performansı sergileyen bir at. Çünkü mesela burada biz de çok iyi at biniyorduk. Ama mesela bunun gerçek binicisi Murat var. Murat kardeşim şu anda da kamerada olan. Yani biz kamçı da kullansak, normal böyle üst seviyede binsek, yani Murat'ta sergilediği performansı mesela bizde sergilemiyor. Ha tamam, bizde de koşuyor falan eyvallah ama dediğim gibi o Murat'a özgü bir performansı var şampiyonun. Çünkü aralarındaki duygusal bağdan dolayı düşünüyorum ben ki zaten öyle.
Şampiyonun en son kuyruğunu kesmiştik. Yani bu kadar.
Salalım mı?
Yani bu kadar kalmıştı. Ya hocam şey yapmayak hiç ya. Hava çok soğuk. Hiç gerek yok. Bir de dışarıda zaten at da çıkarttı.
Alırız içeri.
Ya da belki zaman olursa. Arkadaşlar şampiyon, ha bir diğer bahsetmem gereken konu da, onu da böyle bir geniş çaplı anlatmış olayım size. Tam olarak başımıza ne geldi, neler oldu, neler bitti. Ondan da bahsedeyim kısaca. Çiftliğimizin arka tarafında şöyle düz bir, hemen hemen şu ahır kadar, ahırın içinden de daha büyüktür. Bir yolumuz var. Burada Cafer abimiz çalışıyor. Cafer abim kolay gelsin abim. <laughs> Böyle parke taşlardan oluşan bir yol var. Orada arka tarafta çekim yapıyorduk biz. Yine bir yaz günüydü, böyle akşam üzeri. Şampiyonu ben oradan, yani asla yapılmaması gereken bir şey arkadaşlar. Bu da bu arada onu da söylemiş olayım. Parke taş, asfalt, bu tarz yerlerde atınızı kesinlikle dört nala sürmeyin. Sürdüğünüzde durduramayabiliyorsunuz bazen. Mesela benim başıma geldi. Arka taraftan köşe tam dönüş tarafı var. Dönüşte şampiyon kaydı ama yanının üstüne değil dizinin üstüne yattı. Mesela orada yanının üstüne yatmak kesinlikle bu atın elinde olan bir şeydi. İstese orada yanının üstüne yatabilirdi ama yatmadı. Orada az önce bahsettiğim konu var ya, üstündeki binicisini gerçekten duygusal olarak benimsediğinden dolayı bizi kesinlikle şey yapmadı. Zarar gelmesini sağlamadı. Şöyle hatta hocam şampo az dur babam, orayı bir göstereyim. Bakın arkadaşlar tam şurası. Yani şöyle görünüyor mu? Evet bak tam olarak görünüyor. Burası bakın, yani kazanın şiddetini tam olarak kavramanız açısından söylüyorum. 3 sene geçti. 3 sene geçti, halen daha oradan tüy çıkmamış. Bunun yanı sıra da arkadaşlar ondan da bahsedeyim çok kısa. Videoyu da çok uzun tutup sizleri sıkmak istemiyorum. Atlarda yağ oranı çok düşük canlılar olduğundan dolayı ve eklem taraflarında gerçekleşen açık yaraların kapanması gerçekten çok zor oluyor. Çünkü yağsız bir derisi olduğundan dolayı, daha çok kastan oluşan bir yapılarından olduğundan dolayı yaraların tazelenme ve iyileşme oranları diğer canlılara göre çok düşük. Bundan dolayı da bu tarz açık yaraların kapanması ve eski halini alması çok zor oluyor. Ha şu anda mesela şampiyon binişlerde falan nasıl? Binişinde falan kesinlikle bir sıkıntı yok. Aksaması falan yok. Fakat bu kaza yaşandıktan sonra yaklaşık bir 3-4 ay, belki 5 ay sadece normal yürüttük. Yani hiç binmedik.
Arkadaşlar bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Destek olmak için kanalımı beğenip, videoyu beğenip, videoyu paylaşabilirseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olunuz. Şampu. Oğlum.